Başta mı? senin ismini diyerek başlayın, tamam. Yani sana anlatıyorum. Ayhan abi askere yeni gittim. Tamam mı? Ee, bir haftalık askerim daha ortalığı ne oldu onu bilmiyorum. Neyse o günü de erken kalktık. Saat dört buçuk muydu neydi? İçtima eee beşte oluyordu. Böyle komutanın gelmesine kundak da var. Ben de karnım aç. Kahvaltıda bir şey çıkmadı. Oh. Kantine, an, antene gittim. Oradan dört tane mi poğaç aldın? İki tane poğaç aldım. İki de i̇ki, çay aldım. İki aldı. de sallama çay aldım. Oh afiyet olsun. Çay, çayın birini e, kenara o koydum. Çayın beraber yedim. Birini yedim. Ondan sonra neyse çayın birini de keyif olarak kenara koydum. Bir de sığar aldım, sığar Neyse. Saat geldi mi diye bir baktım ki, saat gelmiş tabii ki. Çavuş bir yandan arıyor, onbaşı bir yandan arıyor. <laughs> e, Aksoy, Bölük Aksoy'u sayıyor sayıyor. 399 kişi var. 410 bir kişi yok. Orası en zayıf. Tabii. Ondan sonra <laughs> neyse. Ben de şöyle bir amfinin köşesinden baktım. Ana millet Hiç bilmiyorum daha ortada. Sıkaraya ağzını aldım böyle. Oh çek. Şey. Ondan sonra Sesin çok az geliyor ya. Abi daha detaylandı. Işte. <laughs> Ondan sonra neyse kardeşim. Oh. Sıkara yaktım. Çay delim aldım. İçtimaya doğru gidiyor. Oh. Bir de Asmay bölük Asmay'ı dedi ki çavuşun. Gelen bu mu lan dedi. Evet bu tanıdık. Ulan neyse ben de tam ona doğru gidiyorum, ciğer ayı ağızda, oh. çay da elde, kubara oh. kubara gidiyorum ona oh. Ondan sonra... Baksın, erkeğe baksın. Haksubay şeyle kollarını açtı tamam, dizlerini yere çöktü, ona karşı, senin dedi yarağını yerim dedi, <laughs> hekten gelmişsin anına koyayım bir de <laughs> amına koyayım dedi bunlar asker mi abi? <laughs> Hangi asker görmedim ben? Hekekanın amına koydu. <laughs> o arada tabii ki ben kumardım amına ne Demek ki iyi asker. <laughs> Ondan sonra neyse sigara izmaritini bir tarafa attım. Çayı da bir tarafa attım. Şu cesarete bak Allah'ım yarabbim dedim ama. Ondan sonra neyse yerime tam gidiyordum. Gel lan buraya dedi ya. Ben Emre komutanım kaldı, Ne bir şey ya. Aminem. Bana bir döşendi baba. Al vurun. Ben de koydu amına koydu. Siktirin götürün şunu dedi. Amına koydu. Yerden daha çok Daha çok Dermem mi? Bunun kırık. Kan <laughs> geliyor bir yandan. Emre götürdüler Emre de iki tane ne oldu? falan biraz bu payı iki gün yattım baba. <laughs> anlatsana dingili. Üçüncü mangadan üçüncü dingil. O